Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Çağlar Ertuğrul'dan yepyeni görüntülerle yine sizlerle beraberiz. Başarılı oyuncumuzun en karizmatik, en özel görüntülerini yakın arkadaşlarıyla birlikte muhteşem paylaşımları, muhteşem görüntüleri sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.